Canım kızım, bu şiir sana. Sen doğduğunda büyük bir sevinç yaşattın bize. Hep bir kızım olsun isterdim nedense. Allah'a, Allah'a hep şükür ettim. Seni bana verdi diye. Biliyor musun, saçlarını uzatmak, renkli tokalar takmak, etekler, elbiseler giydirmek isterdim sana. Bir gün gelip büyüyeceğin. Öyle uzaktı ki bana. Oysa nasıl da çabuk geçti seneler. Dönüp baktığımda arkama saçların uzadı uzamasına da. Ya boyun? Nasıl da geçti boyumu. Büyüdükçe seni koruma arzum da arttı biliyor musun? Seni herkesten sakınmak için kanatlarım olsun isterdim, bilmem neden. İlk sırrını bana açmanı, sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşmayı, seninle dost ve arkadaş olmayı istedim hep. Bilmem arkadaş olabildim mi? Sana kızdığımda sevgi vardı gözlerimde, bunu hissedebildin mi? Seni korumak isterken sıkmak değildi amacım. Acaba beni anlayabildin mi? Dürüst olmalı istedim hep. Yalansız ve riyasız. Bilmiyorum, başarabildim mi? Benim bildiğim tek bir şey var. Belki yıllar sonra etrafını çocukların saracak ama benim o küçük kızım hep küçük kalacak. Seni yine seveceğim, çıkarsız, beklentisiz. Çocuğunu sevdiğin gibi üzüntülerini ben almak istediğim düşüncelerden kendimi sevinçlerin sevincim olacak ilk günkü gibi. Gülüşlerin mutluluğum, gözlerindeki bir damla bende bir nehir sanki. Kısacası seni sevmeye devam edeceğim canım kızım.